Evet arkadaşlar. İki tane video sildim, yapamadım. Zaten bir dakikaydı, o kadar önemli değil. Şu BS'ye bir gitsem bir şey göstereceğim. Heh. Ya bak. Ya bak. Oha. 64K'lık attı. Neyse bu böyle beklesin. Savaş günlüğünü göstereyim, bak bak. Sizce kim ne dersiniz? Evet, gerçek Sait Akkaya. Bakın. Dur aşağı çekeyim facecam'i. Bakın aynı gerçek. Bak bak 4 tane. Evet aynısı gerçeği. Nerede şeyi? Dur la. Kabul etmiyor. Tekrarını şöyle bir izleyelim sizinle. Şuradan bir tane cips yiyeyim bari. Çok pro Piper'cı bu ara. Adam çıktığından beri oynuyormuş. Öyle demiştim. Tarihine baktım ben. Bakmadım hiç. Ne kadar ezikmiş oğlum ben. Piper'da. Hadi la. Vurayım. Adamı öldürememişim. Hadi be. İnanmayanlar için orada gerçek. Yani nasıl kanıtlayayım ki abi? Kimse inanmaz yani. Desem öyle bir şey de. Ama gerçek. 9 puanım ben. Ben yine alacağım. Ne yapayım bana? Çok güzel oynamışım vallahi ya. Neyse. BP veriyordum. Artık ekleyelim.
Bu kadar arkadaşlar. Sait Akkaya gerçektir. 5'e 2 yenmiş beni. Oğlum bu video patlar ha. Sait Akkaya gerçek. Bu arada inanmayanlar için. Ay tarihine bakmadım ya. Öf. Neyse boş ver, ben kayıttan sonra bakarım. <sighs> Şunu patlatayım. Başlayacağım senin Roblox'una he.